Abi kardeşim ya bu ne insafsız adammış bu Levent Üsteğmen ya. Ya bir eğitim mi olur ya? Bak al.
Öyle deme babacan. Eğitim şart. <laughs>
İyi misin Arıza abi?
Değilim babacan ben. Siz devam edin. Ben onları oyalarım.
Olmaz be. Hayatta bırakmam seni. Yürü.
Ya bırakın oğlum. Yaşlı adam zaten. Yük olmasın bize.
<laughs> Ya güldürmeyin. Var ya mekik çekmekten karın kaslarım ağrıdı. Var ya bakla bakla hopluyorlar şerefsiz. Ay!
Yalnız var ya yani yiğidin aklını yiğide vermek lazım. Harbiden fırtına üsteğmenmiş bizimkisi. Fıt fıt fıt.
Harbi ha. Lan nasıl geçti o bütün parkuru 2 dakikada? Lan bakarken yoruldum.
Maşallah komando gibi adam. Senin gibi değil.
Neredesiniz be oğlum? Postacı gibi her yerde sizi arıyorum ha.
Sen dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Görmüyor musun geberdik zaten yorgunluktan.
Benimkini sen okur musun Naci Tosun? Takatim yok valla. Bak. Yok.
Vallahi benim de yok. Bak. Yok.
Mektup değil ama paket var sana. Annen yeni bir çift terlik yollamış, koğuşa bıraktım.
Ah canım anacığım benim. Kutu. Gerçi bugünkü eğitimden sonra giyecek ayak nerede? Uç uç böceğim. Annen sana terlik göndermiş.
Tosun. Al abicim bunlar senin.
Bir tane mektup mu?
Ne o? Zoruna mı gitti?
Ne bileyim, hep üçer beşer gelirdi de. Pakette ne var acaba?
Aç da bak abicim. Bu senin Gökhan.
Ana, anam yollamış lan.
Bu da sana kartopu.
Aa, Kemalci Suli abi göndermiş.
Aa, anam bana kavalımı yollamış. Neden acaba?
<laughs> Ya babacan, bana var mı ya?
Yok abicim.
Eyvallah.
Al hadi al. Adana'dan gelmiş, acaba kimden?
Ya başka konu kalmadı değil mi yani? İlla dalga geçeceksiniz yani.
Allah! Anam anam!
Ha, ne oldu be ya?
Sarı kızım benim. Bahtsız sarı kızım.
Öküz! Ne oldu Tosun'um söylesene.
Sarı kız yavrularken ölmüş Arıza abi.
Tüh! Mundar olmuş la artık, yenmez de.
Sussana be manyak.
Duramam ben artık buralarda.
Sakin ol Tosun'cum, sakin ol.
Yok abi, benim izne gitmem lazım. Kendi ellerimle toprağa vereceğim sarı kızımı. Tut şunları Arıza abi.
Oğlum ölenle ölünmez Tosun'um.
Fırça yiyecek yine ya.
O alışık, boş ver, yesin yesin.
Komutanım, komutanım.
Ne oluyor be? Ne işin var senin burada?
10 dakikadır sizi bekliyorum komutanım. Mesai saatinde niye yerinizde durmuyorsunuz ki?
Naci, sen o Hamza'yla takıla takıla bir garipleştin ha.
Özür dilerim komutanım. Komutanım, benim izne gitmem lazım.
Ben de çok istiyorum aslında Naci. Bir izne çıksam da havalar şöyle daha sıcakken bir güneye insem diyorum. Aa, bak ne diyeceğim. Sen de izne çık, beraber gidelim güneye ha?
Beraber tatil yaparsak yanlış anlaşılmaz mı komutanım?
Dalga geçiyorum sersem herif. İzne gidecekmiş. Daha neler?
Cenazemiz var ama komutanım.
Çok üzüldüm Naci. Yakının mıydı?
Çok yakınım komutanım. Anamdan, babamdan bile daha yakın.
Kardeşin mi?
Evet komutanım. Sarı kızım.
Sarı kız. Hı? Sarı kız mı? İnek mi yani?
Öyle inek falan demeyin, bozuşuruz komutanım. Ölenin arkasından öyle konuşulmaz.
İnek oğlum işte. Ne diyeyim, hanımefendi mi?
Komutanım, benim izne gitmem lazım.
Bak Naci, kaybın için üzüldüm. Başın sağ olsun. Ama seni ineğin öldü diye de izne gönderemem.
Bak yine...
Tamam. Özür dilerim. Düzeltiyorum. Yani sarı kızın öldü diye seni izne gönderemem. Ha? Hadi bakayım. Hadi.
Komutanım, kaçarım bak.
Naci, ayağa kaldırma beni.
Tamam tamam tamam, kaçmam. İntihar ederim.
Ben de seni bir güzel döverim.
Komutanım, ayıptır söylemesi ama çok taş kalplisiniz.
Ulan şimdi seni var ya. Defol!
Ya yapma babacan ya. Oğlum ölenle ölünmez ki ya. Toparla biraz kendini be.
Ah be Arıza abi. En iyi arkadaşım da o benim.
Bu da bir cins ha. İnekten arkadaş mı olur la? Tuhaf.
Niye olmasın ola? Benim hamsim vardı küçükken. Ölünce çok ağlamıştım.
Hamsin mi?
He.
Kafeste miydi?
He.
<laughs> Oğlum bu da bir tuhaf. Yani Aslı'nın dediği kadar varsın yani.
Uy. Arkamdan mı konuşuyor la o atom çekirdeği?
Hey. Ya kesin dedikoduyu be ya. Adam dertli burada.
Evet arkadaşlar. Sezonun gözde kreasyonundan yeni terliklerim.
Nasıl olmuş?
O ne la öyle nonoş terliği gibi.
O senin kendin anoşluğun Cumbocuğum.
Ah sarı kız ah!
Ne oldu buna böyle?
Sarı kız. Vefat etmiş.
Aa. Tosun. Başın sağ olsun Tosun'um. Yeni duydum. Başımız sağ olsun.
Sağ ol.
Cenab-ı Rabbil Alemin kurban olduğum günahlarını affetsin.
Sağ ol Vedat'cığım. Dostlar sağ olsun.
Cümlemizi. Hay Allah. Nasıl olmuş? Hak rahmetine nasıl kavuşmuş hayvanı mahlukat? Hayır, normal ölüm mü yoksa hastalık sonucu mu terk-i diyar eylemiş?
Yok Vedat'cığım yok. Şimdi bu arabayla giderken karbüratör meme yapmış. Bu da şarampole yuvarlanmış. Ya ne biçim sorular soruyorsun be? Hayır.
Ne bileyim abi. Hiç inek yakınım ölmedi ki.
İnek deme ona.
Pardon.
Ona inek deme. O inekten daha öteydi. Kardeşimdi benim. Nasıl iyi huyluydu. Ben okula giderken benimle gelip akşama kadar kapıda beklerdi.
E vallahi araba kullanması da pek garip olmazmış hani.
Yani.
Üstünde bile gezdirirdi beni. Tezeğini yakardık, sütünü içerdik. Nasıl tatlı sütü vardı ama.
Şş, pirzolası da güzeldir onun ha.
Ne diyorsun be hain
Oğlum
İşe yarar mı gerçekten?
Yaramazsa bana da anlı şanlı Cemal Çavuş demesinler.
Kimse sana anlı şanlı demiyor ki zaten.
Karıştırma şimdi. Sen benim sözümü dinle o kadar.
Hadi bakalım.
Abi ne çeviriyorsunuz siz orada?
Yok bir şey yok. İşine bak sen hadi.
Adam benim.
Oğlum ne çeviriyor bu Seyfi anlayamadım vallahi.
Ula adam dertli. Belki yalnız kalmak istiyordur uşağım.
Ah ah! Ben de dertliyim ben de.
Tamam Tosunum. Bakacak çağrısında dedim ya.
Ya ne yapıyoruz? Gitmiyoruz mu şimdi filme biz?
Aa gidiyoruz canım tabii.
Biz gelemeyiz uşağım.
Ha işimiz var bizim işimiz.
Ne işiniz var la?
Allah Allah! Bizim özel bir işimiz olamaz mı yani?
<laughs> Kızma Tosun kardeşim. Şşş. Oğlum siz de özel hayata müdahale etmeyin be.
Gel biz gidelim ola.
Gidelim Cemalciğim.
Ne oluyor lan? Herkeste bir hallenmeler, özel işler falan.
Dur bakalım çıkar yakında kokusu.
Ya abi boş ver de abi. Sinemaya gidelim. Saat kaç abi?
Oo çok çok.
Başlamıştır oğlum.
Ne oluyor be? Canınız ceza eğitimi çekti galiba. Bana bakın. Sabrım taşıyor ama.
Komutanım, bu insafsızlar bana gülüyorlar.
Neyine gülüyorsunuz oğlum çocuğun? Naci gel bakayım buraya.
Naci Tosun Kayseri, emret komutanım.
Ne var bunda?
Saçı komutanım, saçı. Nefes alamıyorum.
Vedat, gelirsem oraya iki ayağını bir terliğe sokarım ona göre ha. Ne var oğlum senin saçında?
Komutanım, aslında gülünecek bir durum yok. Sarı kızımın ölüm haberi gelince üzüntüden bir gecede saçlarım beyazladı.
Bu ne Naci?
Üzüntüden vallahi komutanım. Belki izne gönderirseniz tekrar siyahlar.
Oğlum. Boya. Akıyor. Boyattın mı? Oğlum bu ne biçim bölük ya? Nefes alamıyorum. Çekil gözümün önünden Naci.
Ayıp oluyor ama komutanım.
Çekil ulan. Çekil. Katılıp kalacağım şimdi.
Hani inanıp izne gönderecekti. Hayvan herif.
Ula oğlum arıza öyle dedi.
Ben ne diyeceğim be? Bana da bu Vedat'sı terlik dedi.
Kuru iftira. Ben postadan duydum.
Benden mi duydun? Ne alakası var canım? Bana da Jumbo söyledi.
Ne? Ben söylemedim lan. Bana da Şopar Şakir söyledi.
Ne? İyi olur mu be? Bana da Sinyor Seyfi söyledi.
Hı? Nasıl Efizi ya? Bana da işte Tosun söyledi.
Aa, ben söylemişim komutanım. Akıl işte canım.
Anlaşıldı. Bölük. Sola. Dön. İstikamet kademe. Marş marş.